Yok. Yok. Çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ben artık. Bu benim hiçbir yere zarta zurta oraya buraya bağlanmadan Twitch streaming servisi üzerinden en yakın olduğum, en yakın olduğum Frankfurt serverından aldığım hizmet. Buyurun bu. Takılıyorum. Donuyorum. Bunun Kütahya'da yaşamakla da şu an alakası yok. Bunun internet hızıyla da şu anda alakası yok yani. E ne bu o zaman şimdi bu rezalet? Maile cevap geldi mi Batuhan? Mail atalı kaç gün oldu Batuhan? Değil mi? Cevap alabildik mi herhangi bir mailimize? Support'tan herhangi bir cevap alabildik mi? Vay halin o zaman güzel kardeşim. Aşağıda yirmi izlenen güzel kardeşim. Canım kardeşim. Canımsın, her zaman canımsın. Ee, ama şunu düşün, beni takmayan artık yazık, sana kim bilir ne yapıyordur. Sana kim bilir ne yapıyordur. Böyle bir olay olamaz ya. Böyle bir olay gerçekten olamaz. Reza, hakikaten rezalet. Ben şey istemiyorum kardeşim. Bana tişörtmüş, bardakmış, onu bunu göndermeyin. Bana düzgün, temiz sağlayıcı getirin ya. Ulan Türkiye'de top tier'da, dünyada ya, dünya sıralamasına giren yayıncılarımız var lan bizim. Ben bunu kendim için söylemiyorum. Bizim gerçekten dünya genelinde bizi temsil eden yayıncılarımız var. Bir iki kişi de değil. Bak bir iki kişi de değil. Az da değil insanların sayısı. Abone sayısı bilmem kaç bin olmuş insan var. Evren kaç abone oldu Allah aşkına? on yedi bin mi on sekiz bin mi oldu en son? Sen nasıl göz ardı edebiliyorsun bu insanları? Nasıl diyebiliyorsun? Ya ya hacı vallahi biz böyle çok iyi yani Türkiye sor. E yarın bir gün e şimdi Türkiye'de giderek insanlara ne yaptırtıyorlar değil mi? Büro açtırtıyorlar. İstiyorlar çünkü. Sizden de isteyecekler yarın bir gün bunu. Abla bok gibi ekran var. <laughs> Hadi canım. Yalan söyleme. Benim Twitch'im yapmaz. Benim Twitch'im, benim Twitch'im yapmaz. Benim Twitch'im ilgilenir bizimle. Saniyesinde. Senin gözün yanlış görüyor. Senin gözün onu yanlış görüyor. Benim hiçbir sıkıntım yok mu? Aa, ben çok seviyorum. Ben bayılıyorum. Ay. Arkadaşlar çare periskop. <laughs> En son çaremiz periskop. Gerçi evet. Sonumuz ve çaremiz bu.
Yapacak hiçbir şey yok. Vallahi ben tekrardan söylüyorum. Benlik hiçbir problem yok. Ben Nono Live'a da giderim, D-Live'a da giderim, Facebook'a da giderim, YouTube'a da giderim. Ben bu işi sevdiğim için yapıyorum kardeşim. Ben bu işi beni strese soksun, e, otursun gecenin bir vakti beni şey yapsın diye yapmıyorum. Ben hele bu işi bana milyon dolarlar kazandırıyor, benim çok param olur diye hiç yapmıyorum. Umrumda olmaz bak, umrumda olmaz. Başka bir platforma geçmek benim bir saatim alır. Bir saat mi ya? Ne demek bu ya? Lan öbürü geliyor diyor ki bizim Türkiye'den şöyle serverımızı açtık, şöyle size hizmet veririz. Bilmem nereden şöyle yaparsanız size şu kadar bilmem ne yaparız, şöyle ederiz.
Al üstüne bir de sana bu kadar garanti veririm.
Böyle. Ha bir de diyor ki al bir de üstüne diyor sana şu kadar veririm, şöyle yaparım, böyle yaparım. E oldu ya, oldu vallahi. Oldu, burada oturacağız da diyeceğim artık yani. Oldu. Vallahi oldu. Şey değil mi? Ey Twitch, çok güvenme kendine. Senden büyük Allah var. <laughs> Anladın mı? Allah Allah ya. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum giderim iki yüz üç yüz izlenirim. Ama huzurlu olurum lan. Huzurlu olurum. Lan her yayın ben burada panik atak geçirmek zorunda mıyım? Her yayın öncesi ya panik atak geçiriyorum ya bildiğin. Lan yayını verebilecek miyiz, edebilecek miyiz? Sıkıntı oldu mu? Kırmızıya döndü mü? Sarıya döndü mü? Bilmiyorum. Lan tek gözüm buraya bakmaktan ben yayın yapamıyorum ya. Yayın yapamıyorum. Tek gözüm burada. Gözüm ayrıldı lan benim. Benim bu gözüm bu tarafa bakıyor biliyor musunuz? <laughs> Gerçekten normal duruyorum ya. Ben normal fotoğraf çekiyorum, benim gözüm <laughs> öyle bakıyor, o tarafa bakıyor istemsiz. Sol gözüm çekiyor ya benim. Yemin ediyorum manevi <laughs> tazminat davası alsam, açsam alacağım yani davayı. Sol gözde seyirme diye. Bu konuda ne kadar sıkıntı yaşayan arkadaş varsa Allah onlara da sabır versin yani. Neyse yarın şuramda da bir tane uçuk çıkartırım. Öbür gün buramda da bir uçuk çıkartırım. Tövbe yarabbim. Gerçekten tövbeler olsun. Lan gönül rahatlığıyla ara veremiyorum ben, biliyor musunuz? Ciddi söylüyorum. Gerçekten gönül rahatlığıyla ara veremiyorum. Çünkü diyorum ki ulan diyorum ya diyorum yarın internete bir şey olursa ya yarın yayın açamazsam. Benimkiler diyorum beni paralar. Aa tabii biz yayın bu al. Abla Meryem Can izledin mi? <laughs> Ay benim sinirlerim şu anda çok bozuk.
Yayını kapatırsam kendi başıma sinirleneceğim. O yüzden maksat birlikte <laughs> sinirlenmek. Tek başıma. Niyeymiş? Aa, mutlu olurken hep beraber olalım. Sinirliyken beni tek başına kudursun. Olmaz, hep birlikte kuduracağız. Bana ne? Bana ne? Anca beraber kanca beraber değil mi? Hep birlikte kuduracağız. Bana ne? Öyle var mı iyi günde? İyi günde hep beraber. Hemen de ne güldük ne eğlendik. Kötü günde yok öyle yalnız bak. Hep birlikte kuduracağız. Bana ne? <laughs> Beni ilgilendirmiyor. Hep birlikte kuduracağız. Aa. İnşallah bir gün, İnşallah Allah seni kızınla <laughs> terbiye etmesin. <laughs> Jeff Bezos'un kızı var. İnşallah Allah seni, bir şey diyecektim vazgeçtim. <laughs> Kendimi tutacağım. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz bu arada. Pixel art bir yayın. Biraz da takılıyor falan. Anladınız mı? <clears throat> Akşam bu arada hoş geldin. Şimdi ben bir şey yapacağım. Çok <laughs> değişik bir şey yapacağım. Şimdi çok değişik bir şey yapacağım. Ben bu yayını bir kez daha durduracağım. Ee, şu benim antin kuntin yöntemlerimle, hani Twitch'in bize veremediği hizmet var ya hani. E, onu kendi antin kuntin yöntemlerimle düzeltmeye çalışacağım. Düzelir mi bilmiyorum. Ne yazık ki onda da problem oluyor çünkü. E, düzelir mi bilmiyorum ama düzeltmeye çalışacağız. Eğer ki düzelirse yayına devam edeceğiz. Düzelmezse ben zaten Instagram'dan size duyururum. E, şimdi onu bir yapmaya, halletmeye çalışalım. Böyle zaten yayına devam etmeliyiz. Bu bir, bilerek bilerek bu yayını böyle devam ettirmek istedim ki gözüksün. Yani gözüksün. Şu anda lütfen şey S S'leri de alın, hani yayının verilme hızı. Ben isterseniz şu an size upload testi de yaparım. Hatta dur, zaten benim internetimde ki ben upload testimi de yapacağım şimdi, bekle. Bir testimi de atayım size, tam olarak upload'umu da söyleyeyim şu anki. Yani şu bilinsin çünkü insanlar şeyi çok fazla söylüyorlar. İşte internetten kaynaklı, internetten Kütahya'da yaşadığı için, Kütahya'da yaşamasa, bu da sadece şikayet etmek için, Kütahya'da yaşıyor yapanlar için yapacağım şu speed testi. Onlar da bilsinler maksat ne halde olduğumuzu. Evet. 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 Ve I P kimse göremez zaten. İkinci P C'den atıyorum speed testimi. Bir de şöyle düşünün, benim upload önceliğim var paketimde. Yani benim upload'um verilebilecek en yüksek e, düzey.
Veriliyor. Evet. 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 Arkadaşlar şu anda Kütahya'da kırk upload alıyorum. kırk. Evet, bir kez daha şu yayın bilgisine bir tıklayalım. Yayın bilgisine bir tıklayalım. Şu anda kaç bitrate'ten veriyorum yayınımı? kırk upload.
Ha, bu arada bu Türkiye içi değil yani. Frankfurt'a kırk upload.
Ha bu arada Fr- Frankfurt'a alıyorum ha kırk upload'u. Şeyin değil bu asla. Onu tekrardan söyleyeyim size. Ee, ne denir? Türkiye'den almıyorum yani İstanbul, Bursa, Ankara öyle bir yere bağlı değil. Frankfurt'a bağlı olan speed'im bu. Yani diyor ki güzel kardeşim eğer sen Frankfurt'la alakalı bir yerden hani vermeye çalışırsan aha diyor bu diyor. Aha diyor kırkla şu anda verebilirsin diyor. Yani kırk upload alabiliyorsun diyor ama alamıyorum. Ama alamıyorum. Dediğim gibi ben bir katakulli yöntemimi bir denemeye <laughs> gidiyorum yüksek müsaadenizle. Ee, eğer ki açamazsam da tekrardan söyleyeyim. Hmm, Instagram'dan duyururum, Twitter'dan duyururum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Gerçekten yardımcısı olsun. Bir daha şöyle bir deneme yapmak istiyorum bu arada bir kez daha. Çünkü beş yüz bitrate'ten verebildiğimi fark ettim. Evet. Evet. Hadi bakalım düzelt, yani deneyip geleceğim. E, olmazsa da olmazsa da benim yapacağım çok şey var. Teşekkürler. Öpüyorum sizi. Görüşene dek dikkat edin.